Bugün sizinle yüzyıllar öncesine gidiyoruz. Adına film ve diziler çekilen, kısa zamanda çok işler yapmış biri olan Karasakal'ın hikayesine yakından bakalım. Karayipler veya eski adıyla Batı Hint Adaları korsanların üssü konumundaydı. Dünyanın her yerinden korsanın bulunduğu bu bölgenin en efsanevi korsanlarından biri ise Karasakal'dı. Edward Teach, namı diğer Karasakal, korsanların altın dönemi olarak adlandırılan yıllarda yaşadı. Anlatılanlara göre Karasakal her zaman trikorn şapka giyer ve düşmanlarını korkutmak için uzun, örgülü sakalına tüten fitiller bağlıyor ve göğsüne birçok bıçak ve tabanca asıyordu. Girdiği tüm çatışmalardan evvel sakalında sakladığı Hint kenevirli piposunu çıkartıp yakardı. Onun karşısında savaşanlar onu gördüklerinde kafasından duman tüten şeytanı gördüklerine inanırlardı. Zira kendisi oldukça acımasız bir savaşçıydı. Ancak ilginçtir, adı daha yaşarken efsane olan Karasakal'ın hiçbir resmi raporda adam öldürdüğüne dair herhangi bir yazı bulunmamaktadır. Karasakal 1701-1714 yılları arasında İspanya Veraset Savaşı'nda savaşmıştır. Savaştan sonra ise bir şekilde Bahamalara, New Providence'a gidiyor. Burada korsan Benjamin Hornigold ile tanışıyor ve onun mürettebatına katılıyor. Korsanlığı oldukça çabuk bir şekilde öğreniyor ve esir alınan bir geminin kaptanlığı Hornigold tarafından kendisine veriliyor ki bu gemi Queen Anne's Revenge'dir. Ardından New Providence civarında ünlenmeye başlıyor. Woodes Rogers'ın New Providence'a gelmesiyle yeni bir üs bulma ihtiyacı ortaya çıkıyor ve Kuzey Carolina Ocracoke adasına yerleşip bu adanın yakınından geçen gemileri yağmalamaya başlıyor. Fakat tabii ki filmlerde ve çizgi filmlerde gördüğümüz gibi her gemiden sandık sandık altın çıkmıyor. Karasakal bu yağmalar sonucu ele geçirdiği rom, köle, odun vesaire gibi sayısız malları yakındaki kasabalarda satıyor. Hatta bu amaçla valiye rüşvet vererek hakkında bir af çıkartıyor ki yargılanmaktan kurtulmak için ele geçirdiği gemilerle birlikte toplamda 400 mürettebatlık bir donanmanın başında olan Karasakal, bu süreç boyunca özellikle Güney Carolina'daki Charleston limanının kuşatılması, 8'den fazla geminin yağmalanması ve sürekli şikayetler kraliyet donanmasının dikkatini çekmiş, donanmaya harekete geçilmesi yönünde emir verilmiştir. Bu amaçla Maynard yönetimindeki HMS Pearl ve HMS Lime mürettebatı, Ocracoke adasının büyük savaş gemilerinin yanaşmasına müsaade etmeyecek kadar sığ olması nedeniyle iki küçük şalopoya Jane ve Ranger aktarılmış, sayıca az durumda olan Karasakal ve mürettebatına Adventure ani bir baskın düzenlemişlerdir.
Çıkan çatışmada Karasakal Adventure'ı Maynard'ın Jane'ini aborde etmek gibi bir hata yapmış. Bunun sonucunda ise çoğunluğu Jane'in güvertesinde saklanmış kraliyet donanması askerleri saklandıkları yerden çıkarak Karasakal'ı sayıca az durumda bırakmışlardır. Buna rağmen Karasakal Maynard'ı öldürmek üzereyken Maynard'ın mürettebatındaki bir İskoç yardımına koşmuş ve Karasakal'ın kellesini uçurmuştur. Ardından Karasakal'ın kellesi geminin civatrasına asılmıştır. Bu videoda da anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.